Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi iki yirmi sekiz Temmuz haftası kağıt falı yapıyorum. Yengeç Burcu, bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım Yengeç Burcu neler söyleyeceğim. Evet, İlginç. Ayna ayna söyle bana, benden güzeli var mı diyorsunuz. Bir aynanın karşısındaysınız ve aynaya bunu, bu soruyu soruyorsun. Ayna ayna benden güzeli var mı diyorsun ve dimdik duruyorsun. Aslında kendini beğeniyorsun. Bazı kusurlarını görsen de burada kendini beğeniyorsun ama birinin de seni onaylamasını istiyorsun. Yani hayatında bir onaylanmak istiyorsun. Ee, bir onaylanmak, onay, karşındaki kişi seni onaylayınca sen gerçekten burada kendini barışık olacaksın gibi bir durum. Burada da bir leylek çıkmış arkadaşlar. Yani böyle e, biraz değişken olabilir bugünlerde fikriniz, düşünceniz. Leylekler oradan oraya göç eder gider ya, değişkendir yani, oradan oraya gidebilir. Ama aynı yere gider. Yani bu da bir gerçek. Aynı yerine tekrar aynı yuvasına gider. Düşün yani o kadar yol, yani öyle bir zihin. Burada özellikle şunu söylemek istiyorum ki ne kadar değişken fikirli olsan da ama ne istediğinde de eminsin. E, bu da iyi bir şey. Evet, bir mücadele ediyorsun. Bir mücadele. Burada ne gördüm? Bakın iki tane kumrular var birbirine geçmiş, ağız ağza öpüşen kişiler gözüküyor. Bakın burada. Görünüyor musunuz? Burada bir aşk var arkadaşlar. Evet. Duygularınız çok yoğun yaşıyorsun. Böyle çok yoğun böyle. Hayır, ondan sonra karşındaki kişiye karşı yoğun duygular içindesin gibi gözüküyor orada diyebilirim Yengeç Burcu senin için. Ee, buradaki kişi de bakın geri dönüp size bakıyor. Dikkatini çekiyor. Burada siz, buradaki siz öpüşüyorsunuz. Buradaki de size böyle bakıyor.
Şaşırıyormuş gibi. Niye şaşırıyorsa? Herhalde sevdiği yoktur. <laughs> O da e, özeniyordur. Ya da eşinizle çok mutlusunuzdur. Karşıdaki kişi özeniyordur gibi böyle bir durum var. Her neyse burada biraz yansıtma, biraz e, yansıtma, yüzleşme, kendinizle yüzleştiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz yansıtma, karşıdaki kişiye duygularınızı, e, düşüncelerinizi, e, ne düşünüyorsanız onu yansıtabiliyorsunuz gözüküyor. E, burada bir e, karmaşalık var ama buradaki durum belki de bir e, böyle kıskanıldığınızı fark edebilirsiniz. Birileriyle biraz e, böyle bir anda öfkelenip dalabilirsin gibi. Buna da biraz dikkat et. E, burada göründüğü gibi arkadaşlar bir de uzak e, yola gitmek, uzak yerlere gitmek, e, belki birini ziyaret anlamında olabilir ya da uzaktan birini çok fazla düşünmek, işte veya hayaller kurmak ki burada hayaller kurmak, işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım, belki yabancı ülkeye gideceğim gibi düşünebilirsiniz. Yani çok farklı düşüncelerin olduğu bir durum gözüküyor arkadaşlar. Yani birine sobe, sobe de olabilirsiniz. Bakın birini, birileri bizi görmüyor diyebilirsiniz. Biri sizi görebilir, yakalanabilirsiniz. Buna da dikkat etmeniz gereken bir haftaya giriyorsunuz gözüküyor. Ee, burada bir maymun var. Biraz maymun iştahlı bir insan var çevrenizde. Biraz böyle maymun iştahlı. Biraz daha hayalperestsiniz. Yani böyle hayalleriniz e, biraz daha dünya şey, dünyayı da gösteriyor böyle. E, ayna gözüktüğü gibi ayna arkadaşlar ama biraz daha hayalleriniz çok yüksek yani yukarıda, böyle böyle değil yani hayaller çok tavan yapmış. Yani işte şöyle hayalimi gerçekleştireceğim, işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Belki hani dedim ya yabancı ülkeye gideceğim, okuyacağım veya yabancı ülkeye e, gideceğim gibi yani veya ne her neyse gibi biraz e, tabii ki herkes yapsın, Allah nasip etsin. Burada biraz hayalleriniz çok yüksekten uçuyorsunuz gibi geldi. Belki de gerçekleştireceksiniz, kim bilebilir. Bir de burada biraz tırtıl şeklindesiniz biraz da. Daha biraz tırtıl şeklindesiniz. Dikkat edin, bakın burada da bir leylek var. Sizi yiyebilir ama başka yerlere doğru bakıyorlar. Sizi görmüyor.
Ee, siz de zaten burada bir tırtıl şeklini almışsınız. Yakın bir zamanda kovan, ko, ko, ay, tırtıl neden çıkıyordu Ceren? Kovadan mı? Kozadan. Çok pardon. Kozanızdan çıkacaksınız. Kozanızdan çıkıp artık kelebek olacaksınız. Ee, ve nedir? Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Ee, e, özgür olacaksınız her şeyden önce. Daha olgunlaşıyorsunuz, dönüşüyorsunuz. Dönüşme bir şeyin şeyindesiniz. Yakın bir zamanda çıkıyorsunuz kozanızdan. Artık özgür oluyorsunuz. Özgür kararlar alabilirsiniz. Özgürlüğünüzü ilan edebilirsiniz. Özgürce davranabilirsiniz. Yani kendi kararlarınızı bir birey, kendi kararlarınızı alabilirsiniz. Yükselebilirsiniz. Yüce kelebekler yukarı uçar, yani yukarı çıkar. Bir yükselişe geçebilirsiniz hayatınızla ilgili. Çok radikal kararlar alacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. E, duygularınız çok yoğun ve hisleriniz çok kuvvetli bu süreçte. E, ayrıyeten şansına da güveniyorsun. Yani ben yaparım, ederim, başarırım diyorsun burada gibi gözüküyor. Kendini şanslı da görüyorsun. Kendini şanslı da görüyorsun. E, ondan sonra efendim daha böyle e, belki şanslı bir döneme gireceğini de söyleyebilirim. Yengeç Burcu senin için. Evet, burada baktığımda bir kişi var böyle biraz daha dışarı gidiyor ama bakın içeri doğru bakıyor. Birisi de yani aslında burada yani e, farklı yöne doğru gitmiş ama aklı burada, yani içeride, aklı sende, aklı sizde, yani her şekilde alabilirsiniz bunu. E, bu bir baba, baba da olabilir, bir baba figürü de gözüküyor. E, bir patron, bir eş, bir abi, her şekilde alabilirsiniz bunu. E, sizi seviyor, kalp şeklini almış kafası. E, ve haneye bakın, sana bakıyor yani bu kov, kozadan ne zaman çıkacaksın gibi. Burada telefon görüşmesi, aşırı bir iletişim gözüküyor burada. Belki aldığın bir haber seni biraz üzebilir, üzülebilirsin. Belki biraz canın acıyabilir, kendini bir çaresiz hissedebilirsin. E, biraz burada alacağım bir haber seni biraz üzeceğini gösterdi. E, bunu söyleyebilirim. Belki ne bileyim olumsuz bir, e, belki beklediğim bir, e, çok güvendiğim bir haberdir. E, bir iş haberi olur, farklı olur. Ama burada belki de e, olumsuz bir haber alacaksın. Bu seni üzecek gibi bir olumsuz bir telefon görüşmesi yapacaksın ya da alacaksın bir haberden sonra biraz üzüleceksin. Evet, burada şunu söylemek istiyorum özellikle Yengeç Burcu sana.
Uzun yolların da var. Yol da yapıyorsun. Aşk da var. Bunu söyleyeyim. Şanslı bir süreç de var. Ee, sezgiler de tavan yapmış. Güzel, yani yüksek. Sezgilerine güvenebilirsin. E, kelebeği kozadan da çıkıyorsun artık, olgunlaşıyorsun. Özgürlüğünü ilan ediyorsun. Belki bu kafa karışıklığı, değişiklikten de kurtuluyorsun. Ee, iyi, güzel çıktın ama şunu söylemek istiyorum bir de senin için. Belki bu süreçte evet bir yeni başlangıç yapacaksın. Belki bir fikir aklına gelecek. Belki bir yeni başlangıç yapacaksın ama mantıklı. Yani bu yeni bir başlangıç sana mantıklı bir başlangıç yaptıracak. E, mantıklı bir mantığını kullanarak aldığın bu karar, kafanı, zekanı, mantığını kullanarak aldığın bu kararda e, özellikle e, belki de dedim ya, aynanın çıkması bazı e, göremediğin şeyleri göre, görebileceksin bu süreçte. E, ve bu gördüğün, karşılaştığın, yüzleştiğin e, gerçekler belki de bu süreçte iyi ki de bu kararı almışım diyeceksin. İyi ki de mantıklı mantığımla ilerlemişim, zihnimi kullanmışım diyebilirsin. Burada iletişim, özellikle iletişimle ilgili bir mantıklı karar düşüncelerinde berraklık hissettirecek sana. Ee, eğer bugünlerde bir hayatında sorunlar vardı, çözüm arıyordunsa e, belki de burada gerçeklerle yüzleşip o çözümü bu rahatlıkla bulabileceksin. Ve bulduğun çözüm de bir eyleme geçirecek seni. E, bir harekete geçirecek ve burada mantık, ki yengeçler duygusaldır ama sen burada mantık daha e, ön planda olacak söyleyebilirim. Evet. Falınız böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.